Onun için bizden geldiği kadar kendimiz, sülalemiz devamlı olarak insanlara Allah'ın emir ve nehirlerine doğru çağırmak, söylemek, anlatmak lazımdır. Bu Allah'ın emridir bize. Allah'ın emridir. Nasıl namaz, oruç, hac, zekat bunlar farzdır diyoruz. Bu emri bil maruf ve nehy'an münker de anlatmak farzdır bizim üzerimize. Birbirimize anlatalım. Ama bazıları yaptığı zaman öbürlerin üzerinde de kalkmış oluyor. Ama çok nüssan bir vazife yapmış oluyor. Ondan geldiği kadar kendi bilgisine göre kitapları oku, ondan sonra mümin kardeşlerine anlat.